<coughs> Nerede? Nerede bu market ya? Bulamıyorum ikide bir. Sana söyledim işte ya. Bilmiyorum. Dırınıt dırınıt dırınıt. Heh, arıyor işte. Kim cevap verecek? Dırınıtçı kim cevap verecek diyorum. Duyamıyorum. Alo, ne oldu? Bake. Lan ne? Aldın mı? Aldın mı? Alamadım. Lan niye alamadın? Evet bir gel. Bak bir gel, yaktım lan seni. Çıkıyor. Dıt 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 dıt. İşte normal bu. İşte normal klasik bake. Yeter be. Ama eve geldiğim zaman seni yandım. Ulan biri mi var orada? Her neyse ben gideyim.